Bakın dostlar, felek bana neyledi? Büktü belim, kaddim kement eyledi. Bakın dostlar, felek bana neyledi? Büktü belim, kaddim kement eyledi. Hastayken dilim bunu söyledi. Yol ver ecel, ben sılama varayım. Hastayken dilim bunu söyledi. Yol ver ecel, ben sılama varayım. Duman çökmüş, göremedim yönümü. Kim soldurdu benim gonca gülümü? Duman çökmüş, göremedim yönümü. Kim soldurdu benim gonca gülümü? Ne güç olur şu gurbetin ölümü. Yol ver ecel, ben sılama varayım. Ne güç olur şu gurbetin ölümü. Yol ver ecel, ben sılama varayım.